Selamun aleyküm arkadaşlar. Dilek'in Göz Nuru İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün e, desenli yazmalara yakışacak harika bir model yapacağız. Umarım sizler de benimle birlikte denersiniz. Evet, sizleri daha çok bekletmeden hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. Evet, e, öncelikle şöyle ara modelimizden e, bahsedeyim. E, bir tane zürafa yaptım. Yaptığım zürafanın içinden tekrar iğnemi battım ve şöyle ipimi zürafanın üzerine aldım. Az daha ekranımı yaklaştırayım. Evet, şimdi buraya iki tane eşit boyda kirpik yapacağız. Bakın şu şekilde bir ve ikinci kirpiğimiz. Evet, ara modelimiz bu şekilde. Hemen bir yan zürafaya geçiyorum. Bir tane daha yapalım. Tekrar bir tane daha zürafa yapıyorum. Yaptığım zürafanın içinden iğnemi batıp ipimi zürafanın üzerine aldım. Evet, şimdi iki tane eşit boyda kirpik yapacağız. Evet, bir ve iki. Evet, iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane ara modeli kullandım. Şimdi on altı tane zürafa yapalım ve modelimizin e, dağından başlayalım. Evet, on altı tane zürafamı yaptım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir, iki, üç ve dördüncü geriden dördüncü zürafamıza iğnemizi batıp ipimizi şöyle geriye aldım. Tekrar hemen yan zürafaya geçiyorum. Evet, bakın bir, iki ve üç zürafa oldu. Bakın tekrar ilk yaptığım zürafanın içinden iğnemi battım ve ipimi sıra başına aldım. Hemen diğer zürafamıza geçiyoruz. bir ve iki zürafamız bu sırada da. Evet, tekrar bakın İpimi sıra başına aldım. Hemen diğer zürafamıza geçerken şöyle zürafadan biraz daha büyük bir yuva oluşturdum. Ve oluşturduğum yuvanın içinden iğnemi batıp ipimi şöyle yuvanın sonuna kadar aldım. Evet, şimdi buraya beş tane aynı boyda kirpik yapalım. Bakın. bir, ikinci kirpiğimiz, üç, dört ve son olarak beşinci kirpiğimi de yapıyorum. Evet. Şimdi ilk yaptığım kirpiğin içinden tekrar iğnemi battım. Ve ipimi şu şekilde bakın bütün kirpiklerin üzerinden şu şekilde ayarlayarak ipinizi alın arkadaşlar. Evet, tekrar ipimi aldığım kirpiğin içinden iğnemi battım. Ve buraya şöyle bir tane orta boy bir kirpik yaptım. Tekrar diğer kirpiğin içine zürafa yaparak geçtim. Evet, her bir kirpiğin içine zürafa yaparak devam ediyoruz. Evet, bakın dört tane zürafamız oldu. Şimdi tekrar ilk yaptığım zürafanın içinden iğnemi batıp ipimi sıra başına aldım. Ve yine aynı şekilde geçtiğim zürafanın içinden bir tane kirpik daha yaptım. Hemen yan zürafaya geçelim. Bakın bu sıramızda da üç tane zürafamız kaldı. Tekrar ilk yaptığım zürafanın içine ipimi aldım ve geçtiğim zürafanın içinden yine aynı şekilde bir kirpik daha yaptım. Evet, hemen yan zürafaya geçiyorum. Evet, bir tane daha Bu sıramızda da iki tane zürafamız kaldı. Tekrar ilk zürafanın içine ipimi aldım ve geçtiğim zürafanın içinden tekrar bir kirpik daha yaptım. Evet. Hemen yan zürafaya geçiyorum. Tek kalan zürafamızın içinden yine iğnemizi batıp ipimizi zürafanın üzerine alıyoruz. Ve burada da yine bir tane kirpik yapıyorum. Evet, bu şekilde. Şimdi her bir alt zürafaya batarak yuvamıza ineceğiz arkadaşlar. Bu şekilde bakın. Her bir alt zürafaya battım ve en son en son yapmış olduğum kirpiğin içine batıp ve bakın yuvamızın içine iğnemizi battım ve ipimi yuvanın içine aldım. Şimdi burada da yine arkadaşlar hemen e, zemindeki zürafamızın üzerine ineceğiz. Bakın bir alt zürafaya batarak yine burada da devam ediyorum. Evet, bu şekilde. Şimdi toplamda yine on altı tane zürafa yapıp ara modeline geçiyoruz. Evet, ben on altı zürafamı da yapayım. Hemen üst modeline geçelim. Ara model çalışmamızı yapmıştık zaten. Evet, hemen üst modelimize geçelim. Evet, şimdi şöyle modelimizi başlayalım. Bakın şuradaki oluşturduğumuz yuvanın içinden iğnemi battım ve ipimi buraya şu şekilde düğümledim. Evet, hemen küçük bir yuva oluşturuyorum burada. Bu şekilde oluşturduğum yuvanın içinden iğnemi batıp ipi sonuna kadar aldım. Evet, şimdi buraya altı tane küçük kirpikler yapacağız. Bakın şu şekilde bir, iki, üç, dördüncü kirpiğimiz, beş ve son olarak altıncı kirpiğimizi de yapalım. Evet. Şimdi burada arkadaşlar şöyle modelimi ters çeviriyorum ve hemen kirpiğin üzerine ipimi aldım. Evet, tekrar buraya küçük bir kirpik yapıyorum. Bakın. Biraz küçük oldu şöyle. Evet. Yapmış olduğum kirpiğin içinden tekrar iğnemi battım ve ipimi üzerine aldım. Evet, tekrar aynı kirpiğin içine battım ve burada bakın şöyle bir ve iki tane kirpik yaptım. Hemen bakın diğer ikinci kirpiğin içinden iğnemi battım ve ipimi bakın şu şekilde tam e, dik bir şekilde ipimi e, ikinci kirpiğin içine aldım. Bakın tekrar şu ara boşluktan iğnemi batıp ipi üzerine aldım ve aynı şekilde buraya da iki tane kirpik yapalım. Evet, bir ve iki. Şimdi yine üçüncü kirpiğin içinden iğnemi batıp ipimi buraya aynı şekilde aldım ve bakın yine İpi üzerine aldım. Aşağı aldığım ipin tekrar üzerine ipimizi aldık ve yine aynı şekilde iki tane kirpik yapıyorum. Evet, bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Her bir kirpiğin içine ipimizi alıp tekrar üzerine çıkıp ikişer tane kirpik yapıyoruz. Evet, bakın bu sıramızı da tamamladık. Şimdi tekrar modelimizi çevirdim. Ekranın netleşmesini bekliyorum. Evet. Şimdi yine bakın en son yaptığımız ters çevirince de ilk kirpik üzerine ipimi bağladım. Evet, tekrar bakın buraya iki tane, pardon, şöyle bir tane kirpik yapıyorum. Öncelikle evet, yaptığım kirpiğin içinden tekrar iğnemi battım ve şöyle ipimi üzerine aldım. Modelimin dönmemesi için bakın şurada yaprağımızın birinci değil ikinci iniş zürafasından şöyle buraya düğümledim. Evet, tekrar kirpiğimizin içine bir düğüm atıp geri döndüm. Şimdi yine burada aynı şekilde iki tane kirpik yapalım. Evet, bakın şu şekilde bir ve ikinci kirpiğim. Tekrar bakın alttaki kirpiğin içinden iğnemi battım. Altta yapmış olduğumuz işlem gibi her bir kirpiğin içine ipimizi alıyoruz ve inen ipin üzerine tekrar ipimizi yukarı bu şekilde aldım ve yine aynı şekilde iki tane kirpik yapıyorum. Bir Ve ikinci kirpiğimiz. Evet. Yine aynı şekilde bakın hemen diğer kirpiğin içine ipimi düğümledim. Tekrar aşağı aldığım ipin şöyle altından iğnemi batıp ipimi üzerine aldım. Ve yine aynı şekilde buraya iki tane kirpik yaparak devam ediyoruz. Evet, bu sıramızda bu şekilde tamamlayalım. Bir tane daha sizlerle yapayım. Bakın hemen alttaki kirpiğin içinden ipimi buraya düğümledim. Bakın şu geçen ipin altından iğnemi aldım ve ipimi bu şekilde üzerine aldım. İki tane kirpik yapıyorum buraya. Bir ve ikinci kirpiğimiz. Evet, bu sıramızda bu şekilde tamamlayalım. Sonuna kadar yapayım. Sonunda yine bir ekleme kısmı var. Modelimizin dönmemesi için, daha düzgün, pürüzsüz durması için orada tekrar hemen yapıp dönüyorum arkadaşlar. Evet, bakın modelimizi tamamladım. Şimdi şurada bir ekleme yapacağız arkadaşlar. bir, iki, üç, dört ve beşinci zürafamıza şöyle beşinci zürafamıza bakın iğnemi taktım ve bir, iki doladım. Bakın bu şekilde buraya ipimi düğümledim. Modelimizde hem dönme olmaz hem de daha güzel durur. Evet, bu şekilde hemen ipimi kestim. Evet, şimdi diğer rengimizde de göreceğiz modelimizi. Hem modelimizin aralığını görelim hem de diğer rengimizde şu şekilde bakın. Evet, bence çok güzel bir model oldu. Yapımı da sanırım hiçbir kanalda yok. Ben bu modeli tabii ki ben tasarlamadım. Instagram'da e, gezinirken görmüştüm. Hoşuma da gitti. E, farklı bir model.
Sanki yelpaze gibi duruyor. Modelin ismini de bilmiyorum ama farklı bir yelpaze modeli gibi. Bence çok hoş bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Evet, aralığında da dokuz tane ara modeli kullandım. İsterseniz ara modelin üzerine küçük kirpiklerle de süsleme yapabilirsiniz. Ama modelimiz zaten gayet abartılı bir model. Evet. Şöyle modelimizi bırakalım ve küçük bir hatırlatmamızı yapalım arkadaşlar. Kanalıma halen abone değilseniz abone olup zil butonunu da aktif hale getirerek bundan sonraki paylaştığım videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayalım. Yorum ve beğenileriniz benim için önemli. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Evet, modeli de yapacak arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.